Herkese merhaba arkadaşlar. Mehtaptan Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yine harika bir tarif yapacağız. Soğuk baklava tarifi yapacağız. Gerçekten çok ama çok lezzetli oldu. Çok pratik, çok hızlı bir şekilde yaptım. Sizler için de videolu tarif olarak hazırladım. Birlikte tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla bu harika soğuk baklava tarifini yapacağız. Hemen arkadaşlar baklavanın size çıtırlığını dinletmek istiyorum. Hemen yakından da göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Şerbetini çok güzel çekti. Hamuru yumuşacık, çok rahat açılıyor. Mutlaka siz de bu tarifi deneyin. Çok ama çok lezzetli oldu. Kanalıma abone olup yeni tarifler için zile basmayı unutmayın. Hemen soğuk baklava tarifinin yapılışına başlıyorum. 1 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 çimdik tuz, 2 yemek kaşığı sirkeyi kaba ekleyip çırpıcıyla karıştıracağım. Sıvı malzemeler karıştı. Hemen unu ekleyeceğim. 4 su bardağı un kullandım. Unu eleyerek ekleyeceğim. İlk önce çırpıcıyla karıştıracağım. Katılaşmaya başlayınca elimle yoğurmaya başlayacağım. Üçüncü su bardağı unu döktükten sonra yoğurma işlemine başladım ben. Hamur çok güzel, çok rahat bir şekilde yoğruluyor. Hemen masanın üstüne aldım hamurumu. Un da serptim üzerine. Güzelce masanın üstünde bir yoğurma işlemi yaptım. Yoğurma işlemim yaklaşık 2-3 dakika sürdü. Hemen hamurun kıvamını size şu şekilde göstermek istiyorum. Çok yumuşacık bir kıvamda oldu. Streç filme saracağım. 1 saat dinlendireceğim. Bu arada da biz soğuk baklavamızın iç kaymağını birlikte hazırlayacağız. Tencereyi ocağın üzerine aldım. 1,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı irmiği süt kaynayana kadar karıştırarak pişirme işlemi yapacağım. Kaymağımız pişti. Hemen bir tabağa alıp soğumaya bırakacağım. Dinlenmeye bıraktığımız soğuk baklavanın hamurunu hemen şimdi açacağım. 4 eşit parçaya böleceğim. Daha sonra her bir parçayı da 5 eşit parçaya böleceğim. Toplamda 20 adet parça elde edeceğim. Her bir parçaya avucumun içinde yuvarlak olarak şekil vereceğim.
5 adet yuvarlak parçayı alacağım. Sırayla aralarına bol nişasta serperek merdane yardımıyla açacağım. Parçaları servis tabağı büyüklüğünde açabilirsiniz. Üst üste yerleştireceğim. Yine aralarına bol nişasta serpeceğim. Daha sonra oklavayla tüm parçaları birlikte açacağız. Arkadaşlar hemen arada şu bilgileri vermek istiyorum. Özellikle baklava yaparken hepimiz düşünüyoruz. Açabilir miyiz, açamaz mıyız, nasıl olur, acaba hamuru tutar mı, gerçekten yumuşak olur mu? Yani bu tarz şeyleri hepimiz düşünebiliyoruz. Gerçekten bu hamur çok yumuşacık oldu. Çok güzel bir şekilde açılıyor. Yani ben de çok fazla baklava yapan birisi değilim açıkçası. Yani bu tarzda tarifleri özellikle ben de izleyerek ve daha küçüklüğümde annemlerden, anneannemlerden gördüğüm kadarıyla yapmaya çalıştım açıkçası. Çok rahat bir şekilde açılıyor. Dediğim gibi ben de sürekli baklava açan birisi olmadığım için çok rahat bir şekilde açtım. Hiçbir şekilde zorlanmadım. Hazırladığımız her beşerli grubu ilk önce merdane ile kenarlarına doğru açacağım. Daha sonra da oklavayla açma işlemini yapacağım. Siz de videoda detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde açılıyor. Hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız bu hamuru açarken. Oklavayla hamurumu açmaya başlayacağım. Şimdi oklavaya bu şekilde dolayacağım ve kenarlardan parmaklarımla hafif hafif bu şekilde iterek açma işlemi yapacağım. Çok rahat bir şekilde açılacak hamurumuz. İlk hamurumuz hazır. Şimdi hemen kullanacağım tepsiyi alacağım. Büyük boy kare borcam, dikdörtgen borcam, yuvarlak borcam kullanabilirsiniz. Ben tabanına göre bıçakla keseceğim hazırladığım hamuru. Hemen ilk önce onu en alta koyacağım. Daha sonra kalan parçaları da ekleyeceğim. İlk açtığımız baklava hamurumuzu yerleştirdim. Hemen şimdi ikinci hamurumuzu açmaya geçiyorum. 5 tane üst üste küçük parçayı açmıştık. Şimdi onları ben merdane ile açacağım. Bu şekilde kenarlardan büyütüyorum. Daha sonra da oklavayla açmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Hemen tepsimize göre kestim. Yine yerleştirme işlemi yapacağım. Bu sefer ilk önce parçaları koyacağım. En üst kısma tam olan parçayı koyacağım. Daha sonra hazırladığımız kaymağı süreceğim. Üzerine Antep fıstığı serpeceğim ve diğer yufkaları da açıp üzerine yerleştireceğim. Kaymağı sürdüm. Hemen Antep fıstığı serpeceğim üzerine.
Üçüncü beşli hamurumuzu da açtım. Hemen üzerine yerleştireceğim Antep fıstığının. Son hamurları da açma işlemini yapacağım. Hamurlarımızın da açma işlemi tamam. Hemen tepsiye göre keseceğim. Parçaları ilk önce yerleştireceğim. Bütün olan kısmını en üste yerleştireceğim. Soğuk baklavamızın tüm hamurlarını hazırladık. Şimdi hemen 250 gram tereyağı ya da margarini ben tavada erittim. Süzgeçten geçirdim. O köpük kısmının karışmaması için yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim. Soğuk baklavayı ilk önce 5 eşit parça şeklinde keseceğim. Hazırladığımız tereyağlı sosu üzerine dökeceğim. 2-3 dakika bekleyeceğim. Kare olacak şekilde diğer yönünden de 5 eşit parçaya denk gelecek şekilde kesme işlemi yapacağım. Kesme işlemim de bitti. Kaşıkla hemen böyle baklavaların kestiğim bölümlerinden bu şekilde kaşıkla içeri doğru iteceğim. Daha kabarık bir şekilde pişecek baklavalarımız. Pişirme işlemi için fırınımı alt üst ayarda çalıştıracağım. 180 derecede 40 dakika, daha sonrasında da 160 dereceye alıp 20 dakika pişirme işlemi yapacağım. Baklavamız fırındayken hemen şerbetimizi hazırlayalım. 2 su bardağı su, 3 su bardağı şekeri kaynatalım. Şerbetimiz kaynadı, hazır. Üzerine 1,5 su bardağı soğuk süt ve vanilyayı ekleyip karıştıracağım. Soğuk baklavamız harika bir şekilde pişti. Hemen fırından şimdi alıyorum. Şerbetini üzerine dökeceğim. Baklavanın ilk sıcaklığı gidince baklava sıcak, şerbet ılık bir şekilde olacak. Hemen üzerine şerbeti dökeceğim. 5-10 dakika dinlendireceğim. Zaten tüm şerbeti çekecek. Daha sonra üzerine kakao serpeceğim. Üzerine çikolata rendeleyip çikolatayı da serpeceğim. Antep fıstığıyla üzerini süsleyeceğim. Soğuk baklavamız hazır. Servis için buzdolabında 3-4 saat dinlendirelim. Arkadaşlar birlikte yine harika bir tarif yaptık. Çok ama çok lezzetli oldu. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık, içinde kaymak da yaptık. İsterseniz kaymağı yapmayabilirsiniz de ama bence çok güzel bir lezzet katıyor. Gerçekten çok ama çok lezzetli oldu. Mutlaka siz de deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Mehtaptan Lezzetli Tatlar adıyla. Yeni çok ama çok lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.